Evet arkadaşlar. Merhaba hepinize. Öyküm merhaba. Sen mi anlatmak istersin, ben mi anlatayım?
Öyküm anlatsın bence.
Sen sen sen.
Tamam. Şimdi bugün bu bardakları görüyorsunuz. Hadi tahmin edin bakalım nedir bu bardaklar? Tahmin edemezsiniz. Öykümle babası yarışacak.
Evet.
Şimdi anlatıyorum. O bar, şu bardaklardan, bu babasının bardağı, bu Öyküm'ün bardağı, bu bardağa su dolduracaklar. Tamam ama bunun yarışmanın neresi yarışma? Ee, şöyle anlatayım. Suyu koyacaklar, koyacaklar, koyacaklar. Ağzına kadar gelecek. En son koyan suyu kim taşırırsa o kaybedecek arkadaşlar.
Başarılar Öyküm.
Oldu.
Evet arkadaşlar, birbirinize başarılar diliyorsunuz.
Başarılar. Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Öyküm, Öyküm.
Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Hayır! Öyküm sizin için süslendi arkadaşlar. Yüzünü gösterir misin Öyküm?
Öyküm yüzüğün çok güzelmiş. Sen bakabilir miyiz?
Bakabilir miyiz? Göstersene. Bakın. Rujlar sürüldü. Tokalar takıldı. Yüzüğü, bileziği. Evet, Öyküm Hanım çok şıksınız bugün. Ee, peki yarışma sonunda ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Yarışma sonunda kaybeden kişiye ceza verilecek.
Evet, güzel.
Evet, biz cezalarımızı düşündük, belirledik. Şimdi söylüyorum cezaları. Eğer Öyküm kaybederse hayvan taklidi yapacak. Biz ne istersek onu yapacak. Tavuk, horoz, tavşan, köpek, inek, koyun, kedi, aklınıza ne geliyorsa hepsini.
Hazır mısın?
Hatta yılan bile yerde sürünecek tıs diyerek. <laughs> Çok korkunç. Ee, peki babası kaybederse ne olacak? Babası da şınav çekecek. <laughs> En az yirmi tane.
Çınar.
Yaşasın, yaşasın.
Biz, biz kaç tane deriz? Biz dur diyene kadar çekecek, tamam mı Öyküm?
Hazır mıyız?
O yüzden babası kaybederse yandı. <laughs> Evet, şimdi ben başlatacağım oyunu, tamam mı?
Bunu ben kazanmam lazım. Kim başlıyor?
Önce Öyküm mü başlasın, babası mı başlasın?
Mama.
Tamam, Öyküm başlasın, kabul ediyorum. Önce Öyküm'den başlıyoruz. Ben başlatacağım. Bekle Öyküm.
Bekle.
üç, iki, bir. Başlayabiliriz. Evet, döküyoruz. Biraz havadan dökebilirsin.
Havadan dök biraz istersen.
Hop, evet. Öyküm'ün bardağı var arkadaşlar. Bu ayıcıklı bardak çok güzel. Evet, babası döktü. Hadi bakalım. Öykümcüğüm şimdi sen dök. Evet, bardak dolmaya başladı. Oo, Öyküm'den büyük şeyler, hareketler. Oo, ne yaptın babası? Neredeyse doldurdun. Aa, Öyküm nereye gidiyorsun? Gel. Oyunu bırakamazsın. Çabuk koş. Neden küstün?
Öyküm, çabuk gel. Oyunu bırakamazsın, gel. Neden küstün? Çabuk koş. Koş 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 koş.
Hadi hadi sıra sende hadi.
Hadi sıra sende.
Ne istiyorsun anlamadım ben.
Tamam, şu an yanlış giden hiçbir şey yok.
Tamam sen hadi oyna.
Doğru yapıyoruz.
Doldurdu.
Hayır amaç amaç şey e, taşırmamak.
Olsun, bir şey olmaz. Evet, zaten taşırmamaya çalışacaksın. Dur dur Öyküm.
Yavaş yavaş.
Allah, çok heyecanlaşmaya başladı. Oo, evet. Öyküm artık çok az koyacaksın, tamam mı?
Tamam mı?
Çok az. Hadi bakalım.
Hadi gel.
Milim milim koyacaksın ki baba kaybetsin. Çok az anneciğim. Çok az. Evet, çok az. Tamam, yeterli. Evet, taşırmadı Öyküm. Şimdi babası koyuyor. Oh, yeter. Tamam. Öyküm şimdi sıra sende. Baba taşırmadı. Çok az koy Öyküm, çok az. Tamam, yeterli.
Ya ama ko- çok az koyuyor.
Tamam, sen de öyle koy. Mızıkçılık yapma. Çok az. Evet, taşmadı. Öyküm sıra sende. Hadi. Çok az Öyküm, çok az. Tamam, yeterli. Öyküm de koydu çok az.
Taşmadı mı peki? Bakalım bir saniye.
Hayır, taşmadı tabii ki. Hayır, ben bakıyorum.
Görebiliyor musun?
Görüyorum, taşmadı.
Tamam.
Biraz daha öne getirebilirsiniz. Orası su olmuş. Heh. Tamam, taşmadı. Sıra Öyküm'de.
Biraz yukarıdan bence tut. Yukarıdan tut Öyküm.
Öyküm, evet. Tamam, taşmadı.
Oo, taştı.
Durun, Öyküm'e uzak. Hayır, taşmadı.
Ya taşmadı mı?
Taşma falan yok. Hayır.
Çalışmadı.
Biraz Öyküm'ün önüne götürelim. Öyküm'e uzak kaçıyor. Ben taşlı derim arkadaşlar. Yanlardan damlaması gerekiyor. Öyle bir şey olmadı. Mızıkçılık yapma babası.
Ben de bakıyorum şimdi.
Evet, hadi.
<laughs> Ya şöyle yapalım.
<laughs> Dökemiyorsun. Dökemiyorsun. Korkuyorsun. Taşmadı. Sıra Öyküm'de. Hadi Öykümcüm. Çok yavaş. Tamam. Tamam.
Taştı.
Hayır, o Öyküm'ün koyduğundan oldu. Taşmadı. Hala taşmadı. Çok heyecanlı.
Taşmadı.
<laughs> Taşmadı.
Taşmadı. <laughs> Nasıl taşmıyor ya?
Hadi.
Ya çok taşmıyor.
Hadi Öyküm sıra sende. Çok az.
Kaldırarak yap, kaldırarak.
Öyküm.
Heh.
Ya istediği gibi yapsın, dokun. Öyküm çok az koy. Tamam. Evet, taşmadı.
Sıra babada. Çok heyecanlı. Allah. Hadi. Çok az. Koyamıyorsun, korkuyorsun. <laughs>
Ya bardak. Görünüyor.
Hadi. Hadi ama. Taşmadı.
Sıra Öyküm'de.
Üflersen taşacak gibi üfleme bence. Öyküm sıra sende anneciğim. Masayı sallama, çek kolunu babası.
Taştı mı?
Oo, hayır taşmadı. Öyküm biraz fazla koydun. Çok korktum taşıyacak diye ama taşmadı. Helal olsun kız sana. Helal. Hop. Baba da taşırmadı. Uf, Öyküm yer sıra sende.
<laughs> Kazanacağım.
Hadi çok heyecanlı.
Ben kazanacağım. Biraz kaldır bence.
Ya dokunma Öyküm.
Tamam.
Dur, dur. Oha, taşmadı, yine taşmadı. <laughs> Nasıl oluyor ya?
Ya taştı bence ya.
Hayır taşmıyor. Ne kadar doldu yine taşmıyor. Evet Öyküm'de de taşmadı. Ama babasında da taşmadı. Şimdi Öyküm. Öyküm çok dikkatli ol.
Ya
Çok az, çok az dök. Bence çok az dök. Yoksa kaybedersin, haberin olsun.
Tamam öyle olunca az döküyor işte. Tamam.
Bence taştı.
Taşmadı. <laughs> İnanmıyorum.
taşmadı.
İnanmıyorum. Çok iyisin Öyküm. Baba mızıkçılık yapmaya çalışıyor. Of yine taşmadı. Hayır dokunma, taşmadı. Olsa görünür. Sakın dokunmayın. Masayı sallama, çek kolunu Cemal. Hayır o sen koyarken oldu. Şu an taşan yok.
Ya bence taştı ya.
Hayır. Hala taşmadı. Öyküm hadi. Çok yavaş. Çok az.
Neden bu çalışmıyor?
Anneciğim çok az. Tamam bırak. Taşmadı. <laughs> Çok iyi.
Çalışmadı.
Cemal.
Neden çalışmıyor? Bilmiyorum ben.
Taştı mı? Yo, taş... Ya dokunma, sakın dokunma. Bırak. Cemal sakın dokunma. Kolunu çek masadan. Evet, Öyküm sıra sende. Çok heyecanlı. Çok az anneciğim, minnacık lütfen. Minnacık. Minnacık. Of.
Ve taşırdı.
Dur bakayım. Hayır o bardağı salladığı için oldu. Şu an taşıyor mu? Taşmıyor. Hala taşmıyor.
Ama taştıydı.
Hayır o bardağı salladığı için oldu. Hayır taşmadı. Mızıkçılık yapma Cemalcan. Ben hakemim. Yuh yine taşmadı. Öyküm hadi sıra sende. Bismillahirrahmanirrahim. Çok heyecanlı. Öyküm çok az. Çok az, çok az, çok az. Taşmadı. <laughs> Evet taşmıyor. Hadi Cemalcan sıra sende. Cemalcan mızıkçılık yapmaya çalışıyor ama engel oluyorum ona arkadaşlar. Dur, dur. Taştı. İşte taştı. İşte taşıyor. Ve kaybeden dı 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 dım. Ne yapıyoruz Öyküm?
Babaya şınav çektiriyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bir oyun daha istiyorum. Hayır, bir oyun daha istiyorum. Lütfen lütfen bir oyun daha.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, başta anlaştık. Elimizde kanıt var.
Ya.
Hadi, hadi bakalım.
Ne istiyorsun?
yirmi tane şınav çekiyorsun. Geç hadi.
yirmi tane.
Evet, hadi.
Çekemem.
Yat yere.
Çekemem.
Mızıkçılık yapmak yok.
Hayır, anlaşalım. Öyküm anlaşma yapalım.
Çek, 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 çek.
Anlaşma yapalım Öyküm.
Ne anlaşması? Öyküm dinle bakalım, ne anlaşması istiyor?
Öyküm anlaşma yapabilir miyiz?
Ne almışsınız?
Hmm, marketten çilekli sakız alacağım. beş şınav.
Hayır.
Hayır Öyküm kabul etme.
Anlaştık. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Hayır Öyküm kabul etme.
Anlaştık. Anlaştık.
Hayır, hayır,
Anlaştık.
Öyküm kabul etme.
Teşekkürler, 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 teşekkürler.
Öyküm kabul etme Öyküm. Ya Öyküm hemen kandın ama çilekli sakıza ya.
Yaşasın.
Olur, ben de alırdım sana. Of. Tamam o zaman beş şınav anlaştığınıza göre hadi mutfağa.
Hmm.
Yat yere babası şınav için.
Evet, yap.
Hadi bakalım. Evet.
Say Öyküm, tamam mı?
Sayıyoruz Öyküm beşe kadar.
Hazır mısınız?
bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, cezasını çektiğine göre babası artık arkadaşlar veda ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.